Merhabalar arkadaşlar, ben Otizmli Muhammed Çağrı Ayva. Bugün nerede miyiz? Bugün Uşak Zümra Kadın Kooperatiflerindeyiz. Kadınların birleştiği, kendi başlarının çaresine baktığı, kendi kendilerine yetiştikleri, kimseye muhtaç olmadan, özellikle erkeklere muhtaç olmadan kendi ayaklarının üstünde durdukları bir işletmedeyiz. Zümra'da neler mi var? Zeytinyağlı yaprak sarmaları, gözlemeler, çaylar ve daha fazlası, el işleri, örgü işleri var. Zümra demek Uşağımızın kalbi demek. Kadınlarımızın toplanıp birleştiği, birlik olduğu bir işletme demek. O zaman sizleri de Zümra'yı bekliyoruz. Lütfen Uşak'taki beni izleyen değerli takipçilerim, kadınlarımıza destek amaçlı özellikle ve özellikle alışverişlerimizi Zümra'dan yaparsak, kadınlarımıza destek olursak çok mutlu oluruz. Zümra'nın yeri nerede mi? Eski belediye binası, yani yöresel ürünler çarşısında bu bir. İkincisi de stadyumun orada Zümralar var. Bu zümralardan kadınlarımız destek olup kıymetli alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin yanaklarından öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sizlere sevgiyle, sağlıcakla selamlıyorum.